Ee, İbrahim, İbrahim Birinci. T V onun kapatılamaz eylemlerinde bize hep gelip destek verdi. Sazıyla, arkadaşlarla beraber sözleriyle, türküleriyle bize T V onun kapatılamaz eylemlerinde hep destek verdi. Ee, bu arkadaşımız e, maalesef ki var olan pandemi koşullarında işsizliğe, yoksulluğa, yoksuğa, e, açlığa daha fazla dayanamayarak hayatını kaybetti. Hayatını kaybetti demeyelim. E, biz unutmayacağız çünkü bu arkadaşımızı. Şimdi e, bunun, bu arkadaşın İbrahim'in T V onun T V onun e, desteklerine geldiğinde çaldığı şeyin bir görüntüyle programımızı kapatmış olalım. Biz haftaya da burada olacağız. İbrahim İbrahim'in görüntüleriyle size veda edelim. Ee, umarım yangınlar söner, her şey daha iyiye gider diyelim. Reji bize İbrahim'in görüntülerini verebilirse.
Temburi ve serdeme, tu temburi ve serdeme, tu fedai kuleteme, tu fedai kuleteme. Gelir geçer dünya fanı, gelir geçer dünya fanı. Nabgoyilan hepli deme, nabgoyilan hepli deme. Haydar, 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 derde derman. Can be kurban Haydar, Haydar, can be kurban Haydar, Haydar. Merhabişin Şah-ı Merdan, Merhabişin Şah-ı Merdan. Dost senin derdinden ben yana yana, Haydar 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 Haydar, ben yana yana, Ali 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 Ali, ben yana yana.
Haberim duyarsın peyikler ile, kırk yılda da gezdim hey dost geyikler ile. Yaramı sarsınlar şehitler ile, dost senin derdinden ben yana yana. Haydar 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 ben yana yana. Ali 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 ben yana yana.